Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burcu Turna Kaya, astroloji tabanlı tarot uzmanı, aynı zamanda Theta Healer'ım. Bugün tarot kartlarımla geldim size. 2025 için şöyle element bazlı burçlara bir bakalım istedim. Öncelikle ateş elementinden başlıyorum. Yani Koç, Aslan ve Yaylar için 2025 nasıl geçecek? Kartlar hangi tavsiyelerde bulunuyor? Gelin beraber bunlara bir bakalım. Evet, Koç, Aslan ve Yaylar. Bu yıl dişil enerjinizi kullanacağınız bir yıl gibi sizler için. Aynı zamanda bolluk bereketi içinize, etrafınıza saçacağınız ve kendinize çekeceğiniz bir yıl gibi görünüyor. Bu yıl agresyona biraz dikkat edin. Bazı durumlarda olaylara çok hızlı bir şekilde atılabilirsiniz. Ya da biriyle iletişimde agresyon verebilir, agresif tavırlar sergileyebilirsiniz. Bunlara dikkat etmeye özen gösterin. Bu konuda uyarıda bulunmuş bize tarot kartlarımız. Onun dışında etrafınızdaki insanlardan destek almaktan kaçınmayın. Destek alın mutlaka. Bu kariyerle ilgili olabilir. Belki de yapacağınız bir iş, yapacağınız projede ya da bir atılım yapacaksanız ya da bir girişimde bulunacaksanız etrafınızdaki insanlardan mutlaka yardım alın ki sonrasında güzel kutlamalar yapabileceğiniz bir yıl gibi görünüyor sizler için ve aynı zamanda bu yardımlarla beraber güzel zirveleri göreceğiniz, hayallerinize ulaşacağınız, istediklerinizi alacağınız bir dönem gibi sizler için. Mutlu seneler diliyorum ateş grubu burçlar, yani koçlar, aslanlar ve yaylar için. Evet, şimdi gelelim toprak elementindeki burçları neler bekliyormuş. Boğa, Başak ve Oğlaklar. Acaba sizleri neler bekliyor 2025 yılında? Kartlarımı sizler için çekiyorum. Evet, bu yıl hayal kırıklıkları yaşayacağınız noktalar olacak gibi görünüyor. Kalp kırıcı olaylar, beklemediğiniz durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ya da kalbinizin istemediği yöne doğru bir adım atmak zorunda kalabilirsiniz. Biraz bunun enerjisini vermiş kartlarımız. Ama bunu nasıl aşarsınız? Nasıl hayal kırıklıklarından kurtulabilirsiniz? Ya da bunların size olan etkilerini en aza indirgeyebilirsiniz? Onu da biraz daha kendinizi koruyarak, yani önce ben diyerek, çok fazla karşı tarafa empatik yaklaşmayarak bunu sağlayabilirsiniz gibi görünüyor. Biraz daha mantıkla hareket ettiğiniz noktada daha sağlam adımlar atacağınızı görünüyor burada.
Ve daha istikrarlı, daha güvenli, güveneceğiniz alana doğru yönelmek için biraz bu yıl diyor ki mantığınızı daha ön planda tutun. Duygularınızı biraz daha geri plana alın. 2025 için size bunun mesajı gelmiş sevgili toprak elementindeki burçlar. Evet, peki bakalım hava grubu burçlarına neler diyor kartlarımız. İkizler, terazi ve kovalar. Siz de bu yılda kendinizi mutsuz, depresif hissedebilirsiniz. Yaşadığınız olaylar karşısında ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Ama kartlar diyor ki bu yıl senin bu zamana kadar planını yaptığın, planladığın, kurguladığın hayallerine doğru artık ilerleme vakti. Artık o planlarını devreye alabilirsin. Bunun için tam zamanı. Artık yola koyul, harekete geç. Ne planladıysan bu zamana kadar yapmaktan korkma, çekinme mesajını veriyor. Bunu yapmak biraz zaman alacak gibi görünüyor. Özellikle burada sanki daha çok kariyer hedefi odağınızda olacak 2025 yılı için. Biraz daha böyle zaman alan, işte ayları, yılları alabilen bir süreçte tam olarak istediğiniz noktaya getirebilirsiniz. Ama bunun yavaş olması size demotive etmesin. Çünkü yavaş ilerlemek demek sağlam temeller demek, sağlıklı, kalıcı adımlar demek ve bunun için yola çıkacaksınız gibi görünüyor 2025'te. Eğer ilişkiyle ilgili bir adım atacaksanız, bir şeyler yapacaksanız takıntılardan uzak kalmaya dikkat edin. Yani gerçekten ben bu kişiyle olmak istiyor muyum yoksa alıştım mı? Ya da işte takıntı mı yapıyorum ya da ben ona bağımlı mıyım mı? Düşünerek hareket etmenizde fayda var. Aynı şekilde iş için eğer işle ilgili bir atılım yapacaksanız ya da bir terfi bekliyorsanız o terfiye yönelecekseniz burada da işkolikliğe dikkat etmenizi öneriyor kartlar. Dikkat mesajımız bunları gösteriyor. Peki son olarak gelelim su grubu burçlarına. Bunlar için acaba kartlarımız neler söylüyor? Yani balıklar, yengeçler ve akrepler için. Evet, kartlarımız diyor ki bu yıl hedefin için, hedefine kilitlenmiş gidiyorsun ve artık o hedefine ulaşmışsın, ulaşacaksın. Kendin için yeni bir döngü oluşturacağın, yeni bir hayat kuracağın, artık böyle tecrübelerle birlikte o tecrübelerini de yanına alıp cebine koyup ilerleyeceğin bir yıl gibi görünüyor senin için. Gayet ne istediğini bilen ve bunu yapan, temkinli hareket eden, aynı zamanda tuttuğunu koparan bir enerjidesiniz bu yıl. 2025 sizin yılınız mı acaba? Su grupları çok güzel. Tuttuğunuzu kopardığınız, tecrübelerinizi bırakmadığınız güzel bir hayat, yeni bir döngü, hayatınızda bir döngü başlatacağınız görülüyor.
Ve bunu yaparken de bazı deniz aşırı yolculuklarınız olabilir ya da deniz aşırı bir yerle işbirliği yapabilirsiniz. Eğer yurt dışı planınız varsa bunlar için harekete geçeceğiniz görünüyor. Yurt dışı ortaklıklı işler olabilir, taşınma olabilir, eğitimle ilgili eğer bir eğitim almak istiyorsanız yurt dışı bağlantılı ya da yabancı dil eğitimi almak istiyorsanız yine 2025 sizin için uygun bir sene gibi görünüyor. Bunlar için de artık harekete geçebilirsin. Kendin için bu zamana kadar neyi hedeflediysen o hedefe koşuyorsun ve o hedefe ulaşacaksın diyor sizlere. Güzel bir sene diliyorum herkes için. Kişisel ve detaylı tarot danışmanlıkları için bana her zaman sosyal medya hesaplarım üzerinden ya da inroots.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Görmek istediğiniz okumalar için yine yorumlara yazabilirsiniz. Ben de onlara göre size video hazırlıyor olurum. Mutlu seneler herkese. Görüşmek üzere.